Evet arkadaşlar, bugün Manhattan gezimize Grand Central'dan başlıyoruz. Grand Central 1913'te kurulmuş. Buradan tam 6 tane tren kalkıyor. Bunun bir tanesi Queens'e, diğerleri Bronx tarafına gidiyor. Ayrıca de buradan Kuzey New York'a gidebiliyorsunuz ve Connecticut için de tren burada mevcut. Grand Central'da aşağı katta arkadaşlar restoranlar var. Dünyaca ünlü Magnolia Bakery de var. Şimdi hep birlikte oraya bir göz atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Grand Central'da aşağı kata indik. Burada Magnolia Bakery'nin önündeyiz. Buraya eğer gelirseniz mutlaka banana pudding'i denemenizi tavsiye ediyoruz. Şu anda Grand Central'ın dışına çıktık arkadaşlar. Tarihi binayı burada görebiliyorsunuz. Çok güzel bir yapısı var. Ayrıca arkadaki yüksek bina da Chrysler Building. Şu anda New York Public Library'nin önündeyiz arkadaşlar. 1895'te kurulmuş. İçinde 53 milyon eser var. Bunların içinde önemli dokümanlar, kitaplar, tarihi eserler de bulunmakta. Evet arkadaşlar, New York Public Library'yi gezdik. Şimdi yolumuz Bryant Park. Hemen New York Public Library'nin arkası Bryant Park. Oraya kahvenizi alıp oturabilirsiniz. Birazcık dinlenebilirsiniz.
Arkadaşlar, söylediğim gibi burası hemen New York Public Library. Arkası tarafta Bryant Park. Şimdi hep birlikte Bryant Park'a gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Bryant Park'tayız. Burada insanlar genellikle öğlen yemeklerini yiyorlar. Birlikte buluşup kahve içiyorlar. Kışın da arkadaşlar şu gördüğünüz yere buz pateni kuruluyor. Ve insanlar aileleriyle gelip burada Noel bayramından önce güzel vakit geçiriyorlar. Zaten ben de Instagram'ımda kışın Aralık ayında bol bol buradan canlı yayın yapmıştım ve sizinle paylaşmıştım. Evet arkadaşlar, şu anda 5. Avenue'dayız. Burası çok meşhur biliyorsunuz. Bütün ünlü markaların mağazaları var burada. Hemen arkamda Rockefeller Center'ı görebiliyorsunuz. Orada kışın buz pateni falan yapılabiliyor. Hemen karşısında da Saks Fifth Avenue var. Çok büyük ve lüks bir mağaza. Eğer buraya gelirseniz mutlaka ikisine de uğrayın. Evet arkadaşlar, şu anda Rockefeller Center'ın önüne geldik. Burada buz pateni imkanı var. Birçok insan burada geliyor ve evlenme teklifi yapıyor. Ve filmlerden de zaten buraları tanıyorsunuz. Arkadaşlar, 5. caddenin üzerinden yürürken mutlaka Trump'ın binasının önünden de geçiyorsunuz. Burada uzun süre yaşadı Trump. Başbakan olduktan sonra Washington'a taşındı. Şu anda nerede bilmiyorum. Ama hep önünde polisler falan duruyor. İsterseniz içine gelip gezebiliyorsunuz. Hatta ikinci katında Starbucks var. Oturup kahve dahi içebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda 5. caddenin Central Park'la birleştiği noktaya geldik. Hemen arkamızda Central Park var. Buraya gideceğiz. Eğer Central Park'tan 5. caddenin üzerinden devam yürürseniz Metropolitan Museum of Art'a gidebiliyorsunuz. Ama bugün çarşamba olduğu için kapalı ve maalesef biz bugün buraya gidemeyeceğiz. Siz New York'u gezerken mutlaka Central Park'a uğramışken Metropolitan Museum of Arts'a uğramayı ihmal etmeyin.
Evet arkadaşlar, şimdi Central Park'tayız. Bulunduğumuz köşe Columbus Circle'la Central Park'ın birleştiği yerdeyiz. Buraya istediğiniz zaman gelebilirsiniz. İsterseniz bisiklet kiralayın, isterseniz kahvenizi alın veya bir tabak yemek alın bir yerden to go. Gelin buraya oturun, yemeğinizi yiyin. Gün içinde işçiler geliyor burada, öğlen teneffüslerini yapıyorlar, yemeklerini yiyorlar. İnsanlar burada buluşuyorlar. Yakındaki okullar sınıfları bazen hava güzel olunca burada geliyorlar, burada çocuklarla vakit geçiriyorlar. Çok büyük bir park, yapabileceğiniz birçok şey var. Mutlaka New York'a gelirseniz Central Park'a gezmeyi ihmal etmeyin. Burada yapacağınız birçok şeyler var. Bir tanesi de sadece oturup insanları izlemek. Evet arkadaşlar, Central Park'ın oradan biz treni aldık. Yani biz burada Columbus Circle'dan treni aldık arkadaşlar. Bu aşağıya doğru geldik. Burada da arkadaşlar indiğimiz Fulton Street durağında indik. Burada aşağıda bir yerde. Bundan sonra gezeceğimiz yerler arkadaşlar New York'un bu bölgesinde olacak. Hadi bakalım hep birlikte yukarı çıkalım, gezmeye başlayalım. Şu anda arkamda gördüğünüz uzun bina arkadaşlar 11 Eylül'de yıkılan bina yerine yapılmıştı. Şu anda en yüksek binalardan bir tanesi. Buradan da çok güzel görünüyordu. Sizin için çekmek istedim. 11 Eylül'de yıkılan binaların kalıntılarıyla bu gördüğünüz binayı yapmışlar arkadaşlar. Bunun altında iki kat çok büyük alışveriş merkezleri var. İstediğiniz bütün büyük markaları bulabiliyorsunuz. Mutlaka gezmenizi tavsiye ediyorum. İçerisi çok aydınlık ve ferah. Zaten bakarsanız yapısı da arkadaşlar meleklerin kanadını canlandırıyor. Şu anda olduğum yer arkadaşlar 11 Eylül'deki yıkılan binaların tam oldukları yer. Biraz sonra gidip göstereceğim ben size. 11 Eylül'de yıkılan binalar anıtına şelale yapmışlar. Tam binaların bulunduğu yerde ve etrafına hayatını kaybedenlerin isimlerini yazmışlar. Çok ağır bir duygu seline kapılıyorsunuz burada. Çünkü o biliyorsunuz videolar, resimler hemen aklınıza geliyor.
11 Eylül'ün olduğu yerle Wall Street yürüme mesafesi arkadaşlar. 5-6 dakika yürüyorsunuz ve hemen gördüğünüz üzere Wall Street'in simgesi burada. Herkes burada resim çekiliyor. Ona dokununca uğur getirdiğine inanıyorlar. Hemen arkasında da arkadaşlar müze var. Bu müze National Museum of American Indian. Şimdi orayı da birlikte gezeceğiz. Yani siz de eğer buralara gelirseniz arkadaşlar müzeye girmeyi ihmal etmeyin. Bu müzede Amerika'nın kuruluşu ve Kızılderililer hakkında birçok bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Zaten birçok tarihi eser de bu müzede bulunuyor. Beyaz adam biliyorsunuz Amerika'yı keşfedince geliyor burayı talan ediyor aslında. Sonra burada Native Amerikalıları yani Kızılderilileri arkadaşlar öldürüyor. Onları köle yapmaya çalışıyor. Aralarında savaşlar çıkıyor. Ve sonra beyaz adam Kızılderililere İncil'i veriyor ve Hazreti İsa ile tanıştırıyor. Ve Kızılderililer İncil'i beyaz adamın anladığı gibi anlamak istemiyor ve kendi düşüncelerini etkileyerek farklı bir Hazreti İsa tablosu çıkartıyor. Ve şu anda da burada gördüğünüz üzere arkadaşlar Hazreti İsa'nın öldürülüşünü resimleştirilmişler. Bu konu hakkında bana yani konuşmak çok zor oluyor. Çünkü bu konuları hep İngilizce konuştuğum için, açıkladığım için Türkçe nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Bu kadar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu resim Hazreti İsa'yı simgeliyormuş. Hazreti İsa burada çarmıha gerilmiş, öldürülüyor. Kendisi şu anda gördüğünüz üzere sarışın bir Hazreti İsa değil, Kızılderili bir İsa. Yani Kızılderililer Hristiyanlığı kabul etmişler ama Hazreti İsa'yı kendinden birileri olarak burada göstermişler. New York'a gelen turistlerin yaptığı bir başka aktivite ise arkadaşlar Brooklyn Bridge'den yürümek. Dikkatli olun derim sadece. Hava eğer çok soğuk olur ise üşüyorsunuz. Eğer çok sıcak olursa yanıyorsunuz arkadaşlar. Hava durumuna takip ederek yürüyüş yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok keyifli oluyor üzerinden yürümesi. Çok güzel resimler çekebiliyorsunuz. New York Skyline arkanızda oluyor. Eğer ışık da güneş de tam yerindeyse harika resimler çıkıyor. Hadi bakalım bugün şansımızdan hava nasıl, nasıl resimler çıkacak ortaya hep birlikte görelim.
Arkadaşlar, en güzel resim çekme yeri bence köprünün Brooklyn tarafından. Bakar mısınız manzaraya? Harika, çok güzel. Evet arkadaşlar, Brooklyn Bridge'den yürüdük. Manhattan'dan Brooklyn tarafına yürüdük. Şu anda Brooklyn tarafındayız ve buradan manzara şahane. Mutlaka buraya gelip resim çekmenizi tavsiye ediyorum. Siz de şöyle birazcık bak izleyin. Çok güzel. Evet arkadaşlar, hava soğudu. Şu anda biz trene binip inşallah Times Square'e doğru gideceğiz. Çok soğuk. Evet arkadaşlar, Brooklyn Bridge'i gezdik, oraları gezdik, sonra trene bindik. Şu anda Times Square'e geldik. Şu anda aşağıdan yürüyoruz. Biraz sonra tam Times Square'in meydanına çıkacağız. Oradan size güzel paylaşımlar yapacağım inşallah. Evet arkadaşlar, gösteriye başlayacak ama daha çok insan gelmesini bekliyorlar. Böyle ufak ufaktan hazırlanıyorlar bakalım. Times Square meydanından selamlar arkadaşlar. Burası ışıklarıyla meşhur. Bütün ünlü markalar burada reklam vermek istiyor. Buraya geldiğinizde burası cıvıl cıvıl. Turistlerin mutlaka uğradığı bir yer. Burada bazen aktivite, konserler oluyor. Kalabalığı görün. Gösteriler oluyor burada. Burası çok neşeli bir yer arkadaşlar. Eğer New York'u gezerseniz mutlaka akşam buraya uğramanızı tavsiye ediyorum. Işıklarla burası çok daha güzel gözüküyor. Resimler çok daha harika. Buyurun bakalım, siz de bir göz atın.
Evet arkadaşlar, bir günlük Manhattan gezimize Grand Central'da başladık. Grand Central'da bitiriyoruz. Birçok yeri gezdik. Bayağı bir yürüdük. Size tam söyleyeyim 22 bin adım olmuş. Çok eğlenceli bir gündü bizim için. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bakalım bundan sonra New Yorklu Gelin nerelere gidecek? Takip almayı unutmayın. Görüşürüz.